İstifade Ettiren Fikirler'de bu hafta Burak'la birlikteyiz. Burak bir donanım firması sahibi. Işıktan gelen veriyi analiz eden bir optik akustik sistemi üzerine geliştirmeler yapıyor. Tabii ki TÜBİTAK tarafından da desteklenmiş. TÜBİTAK 1512 tarafından. Şimdi Burak'la tanışacağız. Kendisini anlatacak elbette. Ne iş yaptığını da anlatacak. Nasıl bu seviyeye ilerlediğini, sonuçta kendisi bir elektronik mühendisi. Çok da genç bir arkadaşımız. Nasıl bu seviyeye kadar ilerlediğini, bu yapıyı nasıl kurduğunu bize kendisi çok iyi anlatacak. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Önce seni bir tanıyalım isterim Burak.
Benim adım Burak Şükrü Çetinkaya, Quark Optical'ın kurucusuyum.
Quark Optical. Hı hı.
Aynen, Quark Optical'ın kurucusuyum. Donanım tasarım mühendisiyim. Elektrik elektronik mühendisliğinden mezun oldum. Bir yıldır da şirketin başında şirketi batırmadan yönetmeye çalışıyorum. Şu anda 5 kişilik bir ekibiz.
Batma ihtimali var mı ki?
Her startup'ın batma ihtimali var.
Evet.
Şu anda girişimimizin batmaması için elimizden geleni ihtiyaca yönelik ürünlerle, projelerle yürütmeye çalışıyoruz şu anda.
Peki tam olarak ne yapıyorsunuz? Mesela biraz herkesin anlayacağı şekilde anlatabilir misin?
Tabii ki de şu anda aslında optik sensörler hayatımızın birçok alanında yer alıyor. Bunu en basite indirmek gerekirse otomatik kapılar veya da lavda elimizi götürdüğümüzdeki çıkan havlu kağıdı. Bunların hepsinin içinde bir fotodiyot vardır. Daha profesyonel ve savunma sanayi yönelik olan kısımlarında da APD modüller, fotomodüler tüpler gibi birçok sensör çeşitleri bulunuyor. Biz bunun APD sensör kısmında uzmanlaşmış bir şirketiz. Bu kullanım alanları da lazer metrelerde, optik data linklerin alıcı kısımlarında veyahut da uydu kara haberleşmesinde gene optik communication dediğimiz optik haberleşmede kullanılan ön alıcı kısımlarını geliştiren bir firmayız. Veyahut da kuantum teknolojilerinde de direkt kullanabilirsiniz bu tarz teknolojileri. Niş yeni bir ürün olduğundan dolayı bir bilgimize sahip olduğundan kaynaklı böyle bir girişim yapalım dedik.
Niş ve yeni derken yani daha önce bunu yapanlar yok mu Türkiye'de?
Kesinlikle var ama sonuç itibariyle 100 yıllık bir teknoloji değil. 15 yıllık, 20 yıllık bir teknoloji. Bunu da hani aklımıza gelmesinin sebebi de ilk başlangıçta biz niye böyle bir şeye başladık? Eski çalıştığım firmada yine bir savunma sanayi bir proje gerçekleştirirken siyasi nedenlerden kaynaklı Japonya'dan biz bir modül almaya çalıştık. Japon bir firmadan. Türkiye'nin siyasi sürtüşmesi Amerika olmasına rağmen Japonya, siz savunma sanayi şirketiniz, biz bunu size satamayız denildi ve ardından bir ay geçtikten sonra pandemi ortaya çıktı ve laboratuvara gidemiyoruz, inşaata çok fazla gidemiyoruz, evdeyiz, dışarı çıkılmıyor ve insan ne yapar? En iyi bildiği şeyi yapar ve yeni de böyle bir sorunla karşılaştığımızdan kaynaklı o zamanki arkadaşlarla beraber dedik biz bunu yaparız, yapabiliriz. İşte her gün çalışıyoruz, akşamları online toplantı yapıyoruz. Ben bugün bunu öğrendim, sen ne öğrendin? İşte sen bunu öğrendin. Tamam, o zaman bir blok diyagram ortaya çıkartalım. Bununla alakalı başka ne yapabiliriz? Biz bunu yaptım. İşte simülasyonu yaptım mı? Evet yaptım. Tamam, hani simülasyonları göster. Hatalar var mı?
Daha gerçekçi olsun. Ve bir yıl içerisinde biz birazcık daha bunu kafamıza oturtturmaya başladık. Sonra da dedik ki biz şirketleşelim. Diğer arkadaşım çok fazla şey yapmadı. O da gene Türkiye'nin prestijli bir firmasında devam ediyor. Dedim ben bunu şirketleştireceğim. Müsaaden var mı? Var. Ben maaşımı alayım, çalışayım şeklinde. Dedim ben bunu yaparım. TÜBİTAK 1512 projesi yazdım. Ki bundan öncesinde bir yıl öncesinde de tekrardan TÜBİTAK projesi yazmıştım. Ondan da ret yedim. Tekrardan galiba olmuyor deyip özel sektörde çalışmaya devam etmedim. İkincisinde başvurduğumda kabul edildi. Şubat 2022 yılında şirketleştik. Desteğimizi aldık. Literatür araştırmamızı hızlı bir şekilde gerçekleştirebildik. Çünkü öncesinden de çalıştığımızdan kaynaklı. Bu çalışma esnasında da yine Türkiye'deki belli başlı firmalara ben mail attım, telefon aradım. Bir bağlantı kurmaya çalıştım. Merhaba, işte ben böyle böyle bir şey yapıyorum. Hani toplantı yapalım mı, konuşalım mı? Çünkü çok güzel bir şey yapsanız da donanım da olsun, yazılım da olsa kimse bilmiyorsa, kimsenin haberi yoksa bir anlamı olmuyor. Karşı tarafın hani ben böyle bir şey yaptım, ihtiyacınız var mı? Veyahut da sizi entegre edebilir miyiz? Ben böyle bir şey yaptım, sizin hani geri dönüşünüze ihtiyacım var. Bana bir feedback verin. Daha ben bunu nasıl iyileştirebilirim veyahut da nereye doğru evirebilirim? Tek başınıza yapılan bir şeyin bir anlamı olmuyor çünkü. Ve sağ olsunlar işte bir tane firma çok teşekkür ederiz dediler. Diğer firma bize CV'ni gönderir misin? Başka bir firmada bizim böyle bir şeye ihtiyacımız var. Ortaklaşa bir şey yapabilir miyiz diye. Biz de evet yaparız. Tamam çalış bakalım. Hani bir literatür araştırması, bir simülasyonlarını göster. Onun neticesinde de şirketi kurduktan 6 ay sonra da Aselsan'ın alt kullanıcısı olduk. Şu anda ilk satışımı ben Aselsan'a yaptım. Bu şekilde devam ediliyor.
Yani Aselsan'a satış yapmak bir başarı. Yani çünkü şöyle bir başarı.
Evet.
Yani çok fazla denklem vardır orada. Hani aldım sattım gibi bir şey yok tabii ki. Birçok prosedürü, birçok yönetmeliği, birçok detayı vardır tabii.
Evet, evet.
Sen şimdi Aselsan'a sattık dedin sadece ama ben altında onun neler olduğunu şu an hayal ettim yani acayip.
Evet. Onun...
Peki ortağın yani onun müsaadesini alıp şirket kuracağım dedin ya.
Hı hı.
O sonradan işi bırakıp geldi mi yoksa tek başına mı devam etti?
Yok, hayır. Daha hala konuşuruz. Daha hala canım, ciğerim, kardeşim gibidir.
Hayır, o zaman tek başınasın sen şu an.
Tabii tabii tek başımayım. 4 tane de şu anda çalışanım var. Ama ilk başta ilk konuştuğumuz kişi daha hala başka bir yerde çalışıyor.
Hı hı.
Ben de çalışmıyor.
Niye canım, daha ne olsun? İş kendini ispatlamış işte.
Yok, ispatladı. Ancak sonuç itibariyle ben şirketten aylık kendime aldığım maaş da belli. Onun şu anda kazandığı maaş da belli. Daha hala o kıvama gel. O da çok yetenekli, kaliteli birisi çünkü. Neden geldi gelmedi diye düşünmüyorum. Çünkü gene kendi arkadaşlarımla, üniversite öğrencilerle falan konuştuğum zaman "Aa, ben de girişimci olacağım. Hani ben de bunu çok istiyorum." Dedim olun. Hani gerçekten bir fikriniz varsa, ayakları yere basıyorsa, fikrin yaşaması önemli değil. Ayakları yere bassın yeter. Yani uçup kaçmasın, ayakları yere bassın tamam. Ama ablanız diş hekimi ise girişimci olun. Bunu herkese de söylüyorum gerçekten. Çünkü işte TÜBİTAK 1512 bir şirketi kesinlikle ayağa kaldırmaz. İlk başlangıçta çok fazla destekleri, teşvikleri, muafiyetleri var, kabul ediyorum. Ancak ocaktaki suyu kaynatmaz. Sadece tencereyi ısıtır. İlk başlangıç olarak. Onun devamını sizin yapmanız gerekiyor. Hani bundan dolayı bazen paranız olmayacak. 1-2 ay boyunca sizi kompanze edecek birisi, aileden birisi, bir birikiminiz bir kenarda olması gerekiyor. Yoksa çok riskli, çok tehlikeli. Yani planınız, projeniz ne kadar başarılı olursa olsun yaptığınız iş insan faktörü. İnsan faktörü işin içine giriyor.
Ve çok fazla belirsizlik var. Hani maddi olabilir, başka afetler olabilir, kesin olacak yatacak desen bile tam imza aşamasında iptal olabilir. Hani bundan dolayı sizin o çalışmalarınızı bir ay boyunca, 2 ay boyunca kompanze edebilecek, işte kirada kalıyorsanız kiranızı ödeyebileceğiniz, faturalarınızı ödeyebileceğiniz bir dayanağınız olması gerekiyor. Bunların hiçbiri yoksa genel girişimci olun ama çok riskli olur.
Şimdi peki amaç ne, hedef ne? Nereye doğru gidiyor?
Nereye doğru gidiyor? Yani benim aslında en büyük amacım Türkiye'de ve globalde optik malzeme veya tasarrufta birisi interneti açtığı zaman işte belli başlı şeyler var. Diyelim ki ben bir şal alacağım, Amazon'dan bakayım, Trendyol'dan bakayım, hepsi buradan bir bakayım. Optik kısmında da işte oradaki mühendisi, işte doktoru, profesörü neyse optik alanında bir çalışma yapacağı zaman Quark Optika'nın sitesine bir bakayım. Bir adamların ürünlerine bir ona bakayım. O kıvama geldiği zaman tamam. Yani benim için evet, hani hedefim ulaşmış diyebilirim o zaman.
Umarım ulaşırsın. Bence çok da mümkün gözüküyor. Çünkü ısrarcısın bir kere. Neden ısrarcısın dedim? Çünkü hep diyorsun ya, bir ilk başvuruyorum olmuyor, ikinci başvuruyorum oluyor.
<laughs> Öyle öyle.
Bir de yayından önce bir şey söylemiştin. Onu bilmiyorum, yayın burada söyleyecek misin? Oradan da anlıyorum tabii ki ısrarcı olduğunu. Ben bayağı tebrik ettim.
Yo, üstü kapalı bir şekilde gene anlatabilirim. Eski çalıştığım firmada ile beraber Euronaval 18'e katılmıştık. Bu Paris'te askeri savunma sanayindeki gene deniz araçlarının olduğu bir yer.
Hı hı.
Türkiye'den de zaten 3-4 tane firma katılmıştı. En tepedeki firmalar. Onlarla beraberken de dediler bak şuradaki beyefendi bir firmanın yönetim kurulu başkan vekili. Aa öyle mi? Konuşmasını bitir yani çünkü o beyefendiyle Türkiye'deyken benim konuşabilme ihtimalim çok düşük. O da gurbette, ben de gurbetteyim. Fırsat bu fırsat bir konuşayım. En azından kendimi tanıtayım diye. Ama makam mevkisini veyahut da şeyini bilmiyordum. Hani kim olduğunu hiçbir fikrim yoktu. Sadece çalıştığı firmayı biliyordum. Dedim merhaba, siz şu firmada mı çalışıyorsunuz? Evet, ben o firmada çalışıyorum. Benim orada işte şöyle şöyle bir hocam var, tanıyor musunuz? Evet, çok iyi tanıyorum. Zahmet olmazsa selamı söyler misiniz deyip ceketimin kenarından kartımı vermiştim. Yani zaten hani bu çok şey, hoş bir davranış değil. Ve oradaki beyefendi de sağ olsun bunu hiç garip algılamadı. Ve ardından hocamızdan ve o beyefendiden bana geri dönüş oldu. Hocamız işte şu şu paşamızdan selamını aldım. Bu kadar. Hocamın bana attığı mail. Hani orada sen bana niye bir paşayla selam <laughs> gönderiyorsun? <laughs> Ve paşamız da sağ olsun gerçekten çok mütevazi bir insan. Keşke ismini söyleyebilsem ama. Ve bana şu şekilde selamınızı ilettiğim şeklinde bir geri dönüş yaptı. Ben arkadaşlara söylediğimde Burak dedi yani paşayla selam göndermek ne oluyor? <laughs> Yani çok şeydi. Yani benim için çok ütopikti. Ayıp bir şey var mı? Kesinlikle yok. Hoş bir davranış mı? Kesinlikle hoş bir davranış değil. Ama akışına samimi bir davranış mıydı? Evet.
Burak, çok teşekkür ederim. Çok güzel, çok samimi bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
Ben tanıştığıma da çok memnun oldum.
Bilmukabele ben de.
Umuyorum startup'ınız, projeniz katlanarak büyür. Belki birkaç sene sonra tekrar karşılaşırız. Bambaşka bir yerde, bambaşka bir şekilde.
Umarım.
Bence yaparsın ya bu inat, bu ısrarla. Bence bu iş olur.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Böyle düşünmeniz beni çok gururlandırdı.
Evet, Burak gibi siz de buraya konuk olabilirsiniz. Konuk olmak için yapmanız gereken yorumlar bölümüne sabitlediğim bir form var. O formu doldurmak. Aynı zamanda yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.